Tahinli kek.
Evet, tahinli kek çok da sevdiğim böyle hani vardır ya böyle çocukken de halen öyle aslında, bilmiyorum ben de öyle siz de öyle mi bilmiyorum. Mesela bir apartmana girdiğimiz zaman ya da bir karşı komşunun kapısı açıldığı zaman böyle güzel bir koku gelir değil mi?
Kokusu mu? Hı hı.
Ve o çocukluktan hep kalmadır böyle işte özellikle okuldan geldiğimiz vakit o birazcık da karnımız acıktığı zaman o koku bize o kadar güzel gelir ki.
Evet, evet.
O yüzden işte o kek, o işte yaptığım bu kek o keklerden böyle <laughs> yani kapıyı açtığınız zaman çok özeldir çünkü.
Kesinlikle. O kekten. Şimdi stüdyomuzda birazdan buram buram o güzel kek kokusu.
Evet. Çok güzel. Bir de ben küçük böyle kaplar kullanacağım. Bu da çok pratik olacak.
Ha, cupcake yapacağız. Küçük kekler.
Mesela her şey bir kritik kontrol noktası vardır ya az evvel de ifade ettiğim gibi.
Evet, evet.
Bu şekilde yapıp sevgili ekran başındaki tüm dünyaya sesleniyorum aslında burada.
Hı hı. Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra üzerine streç koyup eksi 18 derecede dipfrizimiz varsa eksi 18'de, yoksa da artı 4 derecede, artı 4'te bir haftaya kadar kalabilir. Bir hafta sonrasında mesela yaptığınız, evet anne canım kek istedi ya da eşi kek ister, hemen koyup fırına hazır hale getirebilirsiniz.
Evet. Pişirebiliriz. Hemen çıkar. Şimdi kekimizin malzeme listesini seyircilerimiz ekranda görebilirler.
Evet. Tamam.
Şefimiz yumurtayı çırpmaya başladı.
Evet.
Yumurtayı iyice çırpmak gerekiyor. Şekerle çırpacağız. Ondan sonra ne aşamalarını anlatabilirsiniz.
Kesinlikle. Burada 3 yumurta, 3 yumurta sarısı var ve toz şekerle beraber bir güzel çırpıyorum.
Hı hı.
İki aşamalı aslında bu kek. Diğer taraftan da şöyle bir tavamı koydum ve tereyağımı.
Tereyağı.
Şimdi buradan miktar olarak böyle şey gelebiliyor.
Hı hı.
Aman o kadar tereyağı falan böyle şeyler oluyor ama şöyle bir nokta var. Biz bunun belli bir miktarını yiyoruz.
Hı hı.
Bütün yaptığımız hepsi yemiyoruz.
Evet, evet.
Onun da altını çizmek lazım.
Evet, kocaman kek oluyor.
Şöyle. Hayır. Evet. Yani kesinlikle küçük küçük de yapacağım.
Hı hı.
Şimdi burada tereyağımı eriteceğim.
Hı hı.
Arkasından tereyağını erittikten sonra erimiş tereyağının içerisinde benim burada çikolatalarım var.
Çikolata mı?
Çikolatalarımı eriteceğim. Arkasından tahini katıp bir güzel burada bir karışım elde etmiş olacağım. Yani tereyağı, çikolata ve tahin. Arkasından bu iki karışımı birbirine yedireceğim.
Hı hı.
En sonunda da unumuzu, birazcık kabartma tozumuzu koyup kekimiz hazır hale gelecek.
Oo, kabartma tozunu en sonda koyuyoruz değil mi?
Evet. En son unla beraber.
Bu da bir püf, püf noktası.
Aynen öyle ve kaşıkla karıştıracağım.
Güzel kabarması için. Hı hı.
Yani böyle çırpma telini yaptığımız her türlü şey için geçerli.
Evet.
Mikser kullanabiliriz. Mesela bu aşamada mikser kullanabiliriz. Bol miktarda mikser kullanabiliriz ama unumuzu kattığımız zaman miksere artık gerek yok.
Hı hı.
Bir tane şöyle bir spatula ile beraber yavaş yavaş yedire yedire yapmamız yeterli olacaktır Cevher Hanımcığım.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Şimdiden böyle düşününce bile <laughs> sabırsızlanmaya başladım.
<laughs> Güzel olacak. <laughs> Çikolatanı da katıyorum bu arada.
Evde ben de tahinli kek yaparım ama bu şekilde yapmıyordum. Güzel bir fikir olmuş oldu. Eminim sizin tarifiniz çok daha iyidir.
Kesinlikle. <laughs> Gördüğünüz gibi ben son olarak şöyle servis esnasında üzerine bol miktarda pudra şekeri, birazcık çilekle beraber de süsledim.
Oo. Çok güzel gözüküyor.
Gördüğünüz gibi pişme süresi de yaklaşık 10 ile 12 dakika arası.
Ellerinize sağlık.
Dediğim gibi yine fırının randımanına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Ne yaptık efendim? Önce kekten başlayayım. <clears throat> 3 yumurta, bütün yumurta, 3 yumurta sarısını bir güzel şekerle beraber çırptım. Arkasından tavada tereyağını erittim, içerisine çikolatayı koydum. Tahini ilave edip orada bir karışım yaptım ve bu iki karışımı birbirine yedirdim.
Evet.
Dikkat etmemiz gereken nokta birden boca etmemiz lazım. Bu sefer yumurtalar ne yapacaktır? Yanacaktır. Çünkü tereyağımız çok sıcak. Ardından unumuzu, birazcık kabartma tozumuzu katıp şöyle güzelce karıştırdım ve küçük böyle kek kalıplarına koyup fırında 190 derecelik fırında yaklaşık 10, 12, 13 dakika kadar pişirdim ve gördüğünüz gibi servisini gerçekleştirdim.
Harika gözüküyor.
Evet. Birazcık da şey yapabiliriz mesela kritik kontrol noktası. Birazcık bu kekimiz aynı zamanda bir sufle tarzı gibi de yapabiliriz. Yani birazcık 3 dakika, mesela 13 dakika dedim ya, 10 dakikada çıkarın, içerisini yeme esnasında böyle bir akışkanlık yapacaktır.
Biraz öyle olmuş sanki.
O da sufle gibi olacaktır. Zaten sufle tarzı dediğimiz şeylerin genel teması budur. Yumurtanın kabarmasıdır. Güzel yumurta beyazı ve sarısının kabarmasıdır. O şekilde.
Bu nasıl güzel bir şey. Ekmeğe bayıldım.
<laughs> Afiyet olsun.
Ekmek çok güzel, mısır ekmeği.
Ne mutlu bana. <laughs>
Ama kek tam benim damak tadım.
Evet, ben çok seviyorum.
Tatlı ya. Çok güzel olmuş.
Çocuklar için de çok önemli. Çünkü tahin önemli bir madde.
Ellerinize sağlık. Evet, çok güzel.
Evet.